Merhabalar, nasılsınız sevgili yengeç burçları? Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için yolunda gidiyordur. Mutluluğu her zaman bugün de arayalım, yarınlarda aramayalım. Şimdi burada bu hafta neler neler yapacağız? Yengeç burcu için ben genel bir tarot açılımımı yapacağım. Daha sonrasında sizler için birkaç tane de bilgi vereceğim. Bu arada onları da kaydedersiniz. Yani elementinizle alakalı olur, daha sonrasında uğurlu sayılarınız, uğurlu günlerinizle alakalı olarak bunları paylaşacağım sizlerle. En doğru yere hoş geldiniz diyeyim. Kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayalım. Bir sorunuz varsa alta yazabilirsiniz. Daha sonrasında rune, ritüeller, daha sonrasında kahve falı, tarot, yıldızname için de aynı şekilde bana Instagram adresimden ya da numaramdan ulaşabilirsiniz. Şimdi uğurlu günümüz neydi? Yarın, pazartesi. Pazartesileri genelde sevmeyiz. Hafta başı, iş başı. Ya zor. <laughs> Ben daha çok böyle cuma akşamını çok seviyorum. Yani işin bitimi böyle tatilin başlangıcı gibi geliyor. Ama sizler için uğurlu gün pazartesi. Yani boşta kaldığınız anda felaketler baş kalıyor, gösteriyor. Yani işte pazartesi günü ya da şey pardon pazar günü boşuz, cuma günü boşuz, cumartesi boşuz. İşte başımıza ne geliyorsa işsizlikten geliyor. O yüzden dikkat edin ki haftanın ilk günü sizin için en hayırlı gün. Şimdi uğurlu sayılarda iki, dört, sekiz ve yirmi iki rakamı senin için uğurlu rakam. Burada Ağustos ayı için ben açılımını yapacağım. Burada hayat ağacı açılımını yapıyorum. Daha sonrasında şöyle söyleyeyim. Uğurlu taşı olarak inci, ay taşı ve aqua marin taşı. Bu taşı da çok severim ben. Hem telaffuzu güzel hem de renk olarak da güzel bir renge sahip. Ben daha çok mavi tonları ya da e, yeşilin haki tonları var. Yani turkuazdır. Bu renklere çok çok bayılıyorum. Böyle bazen insanların da deniz mavisi ya da orman yeşili renkli gözler var. Onlara gerçekten bayılıyorum. Şimdi şöyle başlayalım. İlk olarak ihtiraslardan, kalp ihtirasları. Nerede iyilik sen oradan uzaksın. Yani sen mutluluğu kötülüğün, kötülüğün içinde arıyorsun. Yanlış insanların içindeki iyiliği çıkarma hevesi içerisindesin. Bu ne oluyor? Bu ters tepiyor. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Sen çok fazla dobra dobra bir insansın. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyorsun. Ama sen yanlış insanların içerisinde doğru arıyorsun. Bu da seni hayat konusunda baya baya yanıltıyor.
Çok fazla zekisin, çok fazla pratiksin. Yani pratik bir zekaya sahipsin. Hayatına aldığın insanlar da böyle olmalı. Kalp yönünden zaten sen kolay kolay bir insana alışamazsın. Alıştığın zaman da işte burada naneyi yemedin mi sen? Evet. Burada da zeki ve pratik erkekler maalesef insanın hayatına kaydırıyor. Sende de böyle bir durum olmuş. Şimdi bu kişiyle alakalı olarak yakın bir zamanda senin sevginin artacağı. Fakat burada e, sevgi biraz daha zehirli sarmaşık gibi. Arapçada mesela aşk aşekadan gelir. Zehirli sarmaşıktır anlamı. Burada kendinle alakalı olarak bilmelisin ki öncelikli olarak onu böceklerden, zararlı haşeratlardan, daha sonrasında çeşitli otlardan korur. Fakat nihayetinde aşeka ağacı kurutur. Yani zehirli sarmaşık. Aşk da işte böyledir. Senin için yakın bir zamanda ya bir borç vermişsindir ya da manevi olarak karşılığını beklediğin bir iyiliğin kendine dönmediğini görürsün. Karşılıksız yapılan iyilikler tanımadığın insana yapılır. Sen yapmışsındır ve o gitmiştir ve aranızda sohbet eden muhabbet olmaz. İki kelam, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Bu şekilde yollar ayrılır. Fakat tanıdığımız insanlara sebepsiz yere iyilik yaparsak maalesef her zaman geri dönüşü nankörlük olur. Bunu da not alın bir kenara. Ağlamayan bebeğe meme vermezler. Bunu her zaman hayatta uygulayın. Tabii ki de yardıma düşmüş muhtaç insanlara yardım ederiz. Ama bu kişiyle alakalı olarak olduğunca bizim onu tanımamamız ve daha sonrasında iletişim halinde olmamamız gerekir. Karşılıksız iyilikler tanımadığımız ya da çok az tanıdığımız insana yapmalıyız. Tanıdığımız insanlara maalesef bir şey istemedikleri sürece abartıya kaçmadan iyiliğimizi yapmalıyız. Ben de bunu bu şekilde düşünüyorum. Aksi olduğu takdirde insanın hayatına muazzam derecede kötü şekilde geri geliyor yansıması. İyiliğin karşı bu muydu? Hayır, asla ve asla değildi. Ve daha sonrasında sen bu kişi için çok fazla fedakarlık yapmışsın. Gerek gününden, gerek zamanından, gerek de maddi yönden harcanmışsın. Bunu toparlamanın yollarını fazlasıyla arıyorsun. Nasıl ki toparlamaya çalışıyorsun, işte karşı tarafta senden bir o kadar daha kaçma meyilli ya da seni huzursuz etme, senin moralini bozma. Yani bu bir türde e, monimatom, yani e, seni haksız çıkarıp senin üzerine şer atma, senin üzerinden prim yapma, seni psikolojik olarak sürekli ona iyilik etmeye, hizmet etmeye, adapte ettirmeye çalışan bir ruh hali var. Bununla başarılı olmuş mu? Evet olmuş. Normalde de böyle bir insana kanacak yapıda değilsin. Ama o içindeki iyiliği ve saflığı görmüşsün. O iyiliği ve saflığı evet görebilirsin. Ama sen mücevherat değilsin.
Sen e, şey değilsin yani, mücevher satıcısı değilsin. Neden arıyorsun ki? Çöplükte elmas aramak gibi bir durum, bir e, vahamet göstermiş sende. Yani bu da seni içsel dünyanda fazlasıyla rahatsız ediyor. Yani sanki böyle bir büyülenmişçesine bir tutulmuşsun. Aa, bu adamda ne var? Niye ben böyleyim? Kendi kendine de kabul ediyorsun. Ama durumlar, gerçekler böyle. Şimdi bu süre gelen durum seninle alakalı olarak kendi dünyanda biraz da özgüvenini kırmış ve e, bu şekilde devam ediyorsun. Ve bunun sana dediğim gibi e, maddi manevi yönden ihaneti var. Yani seni zarara uğratmış psikolojik olarak ve maddi yönden. Bu beden olarak insanı yaşlandırır, zaman olarak vaktinden kaybettirir insana. Bu konuda düşüneceksin. Fakat sana şöyle bir şey söyleyeyim. Birisinin sana yaklaşması var. Bu vatandaş iyi bir vatandaş. Sen seviyor musun? Hayır, sevmiyorsun. Az birazcık sen böyle, nasıl diyeyim, seni zorlayacak insan, seni psikolojik olarak yoracak, entrikalardan geçirtecek böyle e, o duyguyu sonuna kadar e, parçalama ve başarma duygusunu seviyorsun sen gerçi. E, bunu istiyorsun. Fakat vatandaşımız böyle e, sessiz sakin bir erkek. O yüzden senin çok da kabulünde olmayacak. Yakın bir zamana kadar bu durumun değişmesi ve kendine iyi davranman dileğiyle diyeyim. Şimdi senin için neler yapalım? E, benim ay kehanet kartlarım var. Ay kehanet kartlarımdan üç tane kart seçeceğim ve senin için iyi dileklerde ya da e, ne zaman gerçekleşir ya da şöyle söyleyeyim, e, hayırlı mı hayırsız mı gibi cevaplar verecek. Siz de kalbinizden tutabilirsiniz. Ben senin için iki, dört ve sekiz rakamını söylemek istiyorum. Bunlar evrenin bileşen sayılarından bir tanesidir. Yalnızlığı değil, beraberliği simgeler. Yani yalnızlık sana göre değil. Evet. iki, dört ve sekiz rakamıyla başlayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz rakamı. Şimdi az önce de belirttiğim gibi senin için yeni bir başlangıç görünüyor. Ve harekete geçme zamanı sana tavsiye niteliğindeki kartlar. Ve dünyaya da gerçek seni göster. Yani içinde, ruhunda başkalarına aman kırmayayım, aman üzülmesin diyerekten hareket etme. Çünkü bu senin sağlığına zararlı. Aman ha aman dikkat diyelim. Bir de tılsımlı cevaplar var. Bu da iyi dilek, iyi niyet kartları. Burada yapman gerekenlere söyler. E, yeni bir rotadır senin için. Buraya da bakalım. Bunları da uy lütfen. Buradan da rastgele seçeceğim. Rakam ya da şey yok.
Şimdi görmezden gel, ses etme, kendinle baş başa kal. <laughs> Evet. Bu da tam seninle uyumlu oldu gerçekten. Ve dediğim gibi hayat kısa, yaşamaya değer. Mutluluğu gelecekte arama. Mutluluğu şimdi de ara. Yaşadığın yere cennet etmelisin ki ileriki yaşayacağın yerde aynı şekilde olsun. Yaşadığın yeri cehennem edersen orayı değiştirmen, terk etmen ya da insanları değiştirmen gerekir. Bu zorlu yollardan, süreçlerden geçmemek istiyorsan dediklerime biraz daha kulak asman senin için çok daha güzel olur. Bunun dışında kişiye özel ritüeller, daha sonrasında tarot, kahve falı, yıldızname ve özel danışmanlıklar istersen bana Instagram adresinden ya da telefon numaramdan ulaşabilirsin. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Ağustos ayı bu ay senin biraz daha geriye düştüğün bir ay. İnşallah'tan diğer aylar senin için daha güzel geçer. Daha kötü günler gelmesin de İnşallah'tan daha güzel günler gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Diğer ayda aynı şekilde kaldığımız yerden videolarımıza devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok çok güzel bakın.